Evet arkadaşlar, aracımız iki bin dört model benzin L P G'li Ford Fiesta. Bu araçta e, rampa bitiminde ve duraksamalarda istop etme sorunu vardı. Bayağı bir uğraştık. Üst kapak bile yapıldı. Kimse bir çözüm bulamadı. En son e, gaz kelebeğini kontrol ettik. Söktük, fitiline baktık, contasına baktık. Ne yapılması gerekiyorsa yaptık ama yine olmadı. Bu durumdan dolayı çoğu insanımız muzdarip, çoğu arkadaşımız muzdarip, sıkıntı çekiyor. Hani aynı sorunu ben de yaşadım. Arabada bir tekleme oluyor. Arabada hani randıman alamıyorsun. Şimdi en son e, bir şey denedim ben. Şimdi o kadar usta değilim ama yanı, deneme yanılma yöntemiyle buldum bunu. Gaz kelebeğinin e, boğaz kısmında açan yer var, biliyorsunuz onu. Hava, havayla yakıt e, karışımını ayarlayan. Onun e, gaz kelebeğin kenarına bir vida vardı. Onu ben ayarlamaya çalıştım. Bir düzen yaptım. O e, klipe ağzındaki bu kapak biraz açıktı. Onu ben tam kapattım. Hani açık unutulmuş veya yanlış yapılmış gibi düşünerekten. Tam kapatınca bu defada E A C fail arızası verdi. Yani gaz kelebeği arızası oluyor biliyorsunuz. Ee, tekrardan bir arkadaşımızla danıştık. Onu biraz açtık. Hava alması gerekiyormuş. Onu da öğrenmiş olduk bu arada. Bu e, işlemimizi sağ olsun bilmeyen, işini bilmeyen tamircilerimizin nedeniyle biz neredeyse usta olduk tabiri caizse. Şimdi nasıl sökülecek onu göstereceğim ben size. Yavaş yavaş başlıyoruz. Ee, normalde kapakta iki tane civatamız var şurada. Ben az önce söktüm. Bunu söküyoruz. Bu hava borusunu çıkarıyoruz. Bir de havalandırmayı açıyoruz. Bunu söktük. Sağlam bir yere indirdik. Burada aracımızın e, şimdi burada gaz kelebeğinden gelen hava hortumunu şuradan vidayla söküyoruz. Burada işte yıldız, düz veya normal bir kelepçe oluyor. Bunu söktüm ben. Bunu çıkarıyorum. Az önce bahsettiğim buydu. Bu kapak. Bu kapakta fazla hava olmayacak. Yani boşluk olmayacak. Bunu şu tork anahtarıyla yirmi yedi olanla söküyoruz. dört tane vida var bakın burada. Bu şekilde pense yardımıyla gevşetiyoruz. yirmi yedi tork ile. Evet, bunu söküyoruz. Ben normalde yaptım, denedim. Rampaya vurdum. Duraksamalar olmadı Allah'a şükür. Ee, normal başka bir arızamız da çıkmadı. Bunu ben sizler için söküyorum. Normalde ben yapmıştım. Maksat hani bilmeyen arkadaşlarımız bunu öğrensin, bilsinler. Yazık günah, dünyanın parası gidiyor.
Evet, vidaları söktüm, dört adet. Bunları kenara atalım. Kaybolmasın, rezil olmayalım. Bunu bu şekilde çıkarıyoruz buradan. Takılmış. Böyle eğdirerek. Burada bir tane soketi var. Soketini söktük. Burası normal gaz kelebeği yeri. İçi contas falan. Burada map sensörünü temizledik. Şimdi bunun demek istediğim şurada e, zaten temizledim ben, içini dışını tertemiz ettim. Şunu sökünce anladım ben olayı. Burada bir vidamız var. Normalde internetten de baktım. Oynamayın yazıyor ama ben oynadım. Yalnız e, işlem sonucunda inşallah bir sıkıntı çekmezsiniz. Ben çekmedim. O yüzden video çekiyorum. Bunu biraz açıyoruz. Yani şu kapak e, kliper oluyor yanılmıyorsam. Bu biraz kapanacak. Yani tam açık olmayacak. Daha önce daha açıktı benimki. Ondan muhtemelen fazla alıyor diye yaptı bunu. Şu anda hiçbir sorunum yok. Ee, dediğim gibi anlaşılmayan bir konu varsa mesaj atabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bunu da temizlerken biliyorsunuz balata spreyi ve temiz bir bezle temizleyiniz. E, işlemimiz bu. Bura ayarlandıktan sonra deneyin. Olmaz ise fazla açılmış, fazla kapanmış olursa şayet araba çalışmaz. Hava almadığı için. O yüzden bunu kısıp açacaksınız buranın kapağına göre. E, işlem sonucunda tekrardan bunu yerine monte edeceğim ben. E, zaten monte etmede de bir şey yok, problem yok. Aynı söktüğümüz gibi soketi takacağız. Yerine oturtturacağız. dört tane vida, aynı normal hortumlarımızı bağlayacağız. Şeyde havalandırmayı da kapatacağız. Bismillah deyip marşa basacağız. Her Bas. Şimdi e, temizleme işlemi bildiğiniz gibi zaten balata spreyi bu şekilde kendi kendine zaten kurur gider. Silmeniz e, iyi olur. Kuru bir bezle. Evet, balata spreyini sıktık. Temiz bezimizle ağzını, kenarlarını sildik. Zaten bu uçan bir madde biliyorsunuz. Şimdi tekrardan montaj işlemi yapıp e, işlemi sonlandıracağız. Fişi tekrar soketini taktım. Yerine oturtturuyorum. Tam vida yerlerine ayarladıktan sonra yavaşça tek tek kapatacağız bunları. Evet, aynı söktüğümüz gibi takarsak hiçbir problem olmaz. İnşallah olmayacaktır.
Evet arkadaşlar, işlemimiz bu kadar. Vidalarımızı bağladıktan sonra ben bir iki işim daha var. Bunları bağlamadım. Sizin için kapattım tekrar. Vidamızı bağladık. Her şeyimiz tamam. Marşı vururuz. Bismillahirrahmanirrahim deyin. Başlayın. Allah'ın izniyle bir şey olmaz. Yine dediğim gibi dikkatli olun. Ee, bir arıza, bir şey çıkmasını istemem. Ee, işlem bu kadar. Videolarımı devamlı çekmeye çalışacağım. Sizler de bana destek olursanız bunun için beğeni konusunda, e, abone konusunda sizden ricam olur. Bu kadar, başka bir sıkıntımız yok. Yolunuz açık olsun, rastgele.